Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Vakıfbank'ı inceleyeceğiz. VAKBN'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Fiyat grafiğini açıldığında buradaki yükseliş gözünüze çarpmıştır. Geçen sene bildiğiniz gibi bankalar tarafında bir manipülasyon gerçekleşmiş. Hızlı bir yükseliş ardından sert bir düşüş yaşanmıştı ve devamında bir toparlanma gerçekleşmiş. Ardından da 14 seviyesine oluşan satışlarla tekrardan destek noktasına geri çekilmişti. Şimdi zaten genel olarak bakıldığında şurada bir üçgen fiyatlaması görüyoruz. Yani üçgen içinde fiyatlar sıkışmış. En son yine 8 seviyelerinden tepki gelmiş. Burada yönünü yukarı çevirirken 10 seviyesine takılmış, ikili tepe formasyonuna bu yükselişi bitirmiş ve ardından tekrar bir kademe düşmüş. Devamında endeks tarafında oluşan satışlarla da her ne kadar bir sonrasında 10 seviyesine çıkmayı başarsa da tekrardan geri çekilmiş. Bugün de endeks düşüşler sürüyor arkadaşlar. Vakıfbank'ta burada artı 1,5 pozitif şekilde fiyatlarını şu anda da 873 seviyesinde. Şimdi Vakıfbank genel olarak bakıldığında teknik olarak uygun seviyeler diyebiliriz ki geçen sene bildiğiniz gibi bankalar muazzam karlar açıklandı. Bunda kamu bankaları da dahil. Hatta birçok kişi de 2023 yılı için bu karlılıkların devam etmeyeceğini söylüyordu. Ancak orada biraz yanılma yaşadılar. Çünkü özel bankaların bilançolarına bakıldığında gayet güzel karlılıkların devam ettiğini görüyoruz ki bu da bize büyümelerin sürdüğünü söylüyor. Kamu bankalarda bu özel bankaların bilançolarını istila eden yine iyi bilançolar göreceğiz açıkçası. Bu yüzden de bankaların papucu dama atılmadı. Hala burada alım iştahı devam edebilir. Teknik olarak bakıldığında bu üçgen dışı fiyatlamaları çıksa da bu üçgen içine girmeye çalışmış uzun vadeci yatırımcılar buralardan isterlerse bir kadem alım gerçekleştirebilir. 8.04 seviyesi önemli destek altında da 6-7 seviyelerine doğru sarkma mümkün olabilir. O yüzden burada uzun vadeci arkadaşlar alım gerçekleştirirse daha iyi olacaktır. Önünde bir 9.17 engeli var. 9.17'yi aşabilirse arkadaşlar 10 seviyesi bizim için kısa vadeli hedef olacaktır. Ama bakın burada daha önce görürsünüz 1, 2, 3, 4 defa denenmiş bir direnç seviyesi var. Yani biz Vakıfbank tarafında kısa vadede 10.60'ın üstünde kalmadığı sürece yükselişlerin kısa vadede olduğunu düşünebiliriz ki buradan alan arkadaşlar da isterlerse 10 seviyesinden satış yapmaları, yani 10.60 10.50 seviyesinden satış yapmaları gerekiyor. Burası geçilirse o zaman 11-12 seviyeleri mümkün, pardon. Şöyle 12 ve üstü seviyeleri mümkün. Fiyat burada gördüğünüz gibi bir üçgenin direnç çizgisiyle devam eden bir kanal hareketi var ki buradaki fiyatlarda kanal hareketine doğru yükselmesi bekleniyor. O yüzden bu üçgen kırılmadığında aslında genel büyük resimde üçgen kırılmadığında tamamen yükselişler başladı diyemeyiz. Yani kısa vadede onun üstünde 12-13 seviyeleri mümkün olsa da asıl yükseliş için bize bu seviyenin üstü lazım. Yani bu kanalın tamamen kırılması gerekiyor. 12-13 seviyesinin üstünde günlük kapanışlarda yeniden 15-16 seviyeleri de hedef fiyat olarak takip edilebilir. Vakıfbank aslında bu şekilde arkadaşlar, iyi bir bilanço bekleniyor. Buna da tabii ki de özel banka olan bilançodan istinaden söylüyoruz. Bilançosu henüz açıklanmadı. Buradaki temel taraftaki bu karlılık devam ettiği sürece bankalarda alım iştahı da sürecektir. Teknik görüntü şu anda bir üçgen içine sıkışmış. Önemli destek direnç noktası 10.60, 10.60 geçirse buradaki banttan da kurtulması ve beraber yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu da bizi 12-13 seviyesine götürecek. Ancak bu trendin kırılması gerekiyor büyük resimde dediğim gibi. 12-13'ün üstünde günlük kapanışlarda 15 seviyesi Vakıfbank'ın uzun vadede hedef fiyatı olacaktır arkadaşlar. Zaten şöyle buralardan yapacağınız alımla birlikte trendi kırmayıp en son zirvesine gitmesi durumda da %80'e yakın bir getiri sağlamış olacak. Kısa vadede ne getiriyor ona da bakalım. Fiyatın 12-13 seviyesi gitmesi durumunda %40'ın üstünde bir getiri oluşturmuş oluyor. Vakıfbank tarafı bu şekilde arkadaşlar. İsteyenler değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.